11x eksi 17 küçük eşittir 16 eşitsizliğini sağlayan en büyük tam sayı değeri kaçtır? Eşitsizliğimizi önce şöyle bir alalım. 11x eksi 17 küçük eşittir 16. Şimdi burada amacımız x'i tek bırakmak. O yüzden eksi 17'yi karşı tarafa gönderiyoruz. Artı 17 olarak. 11x burada tek başına kaldı. 16 artı 17 oldu. Şimdi 16 ile 17'yi toplarsak buradan 33 gelir. Ve aynı zamanda 11x'in 33'ten küçük olduğunu bulduk. Ve x'i bulmak istediğimiz için her iki tarafı 11'e bölerek x'in katsayısını 1 haline getireceğiz. Burası sadeleşti. X tek başına kaldı. 33'ü de 11'e bölersek 3 olarak bulmuş oluruz. Bu işaret de şu anlama geliyor. X 3'e eşit veya 3'ten küçük olabilir. En büyük tam sayı sorduğu için x eşittir 3 gibi düşüneceğiz. Yani doğru cevap C olacaktır. Milli uçaklarımızdan Hürkuş, Hürjet ve Anka bir teknoloji fuarında gösteri uçuşu yapacaklardır. Bu uçuşta uçaklar yere dik olan bir D doğrusu üzerindeki A, B ve C noktalarından yere paralel olarak geçeceklerdir. Hürkuş yerden 160 metre yükseklikteki B noktasından, Hürjet yerden 65 metre yükseklikteki A noktasından, Anka ise A ile B noktası arasında bulunan bir C noktasından aynı anda geçeceklerdir. C noktasının A ve B noktalarının her birine uzaklığı en az 35 metre olabilecektir. C noktasının yerden yüksekliği x metre olduğuna göre x'in alabileceği değerleri gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi soruya noktaların yüksekliklerini bularak başlayacağız. Hürkuş yerden 160 metre yükseklikteki B noktasından geçiyormuş. O zaman şu kısmın yerden yüksekliği, yani burası 160 metre olacakmış. Hürjet yerden 65 metre yükseklikteki A noktasından, yani şuradaki yüksekliğimiz de 65 metre oluyormuş. Ve aynı zamanda Anka ise A ile B noktaları arasında bulunan bir C noktasından aynı anda geçeceklerdir. Yani burada C noktası da A ile B noktalarının arasında herhangi bir nokta olacak. Ama şöyle bir şartı var tabii ki 35 metre olabilecek her birine uzaklığı. Şimdi o zaman 35 metre olarak düşünürsek en az 35 metre uzaklıkta olacağı için şurası 35 metre olacak. Şurayı da alt sınır olarak alırsak A noktasına uzaklığı 35 metre olacak. İşte burada C noktasının bulunabileceği aralığımız işte şu aralık olmuş oluyor. Şu iki çizgi arasındaki herhangi bir noktada. Şimdi biz bu iki çizgi arasının yerden yüksekliğine bakacağız. Onu da şöyle bulacağız. Yerden yüksekliği en az şu kadar olabilir. 65 ile 35'in toplamı.
Yani 100 metre olabilir. Ya da şu noktanın yerden yüksekliği en fazla 160'tan 35'i çıkarttığımızda elde ettiğimiz sayı olabilir. Yani şu mesafeyi bulmak için 160 yani tamamından 35'i çıkartırız. 160'tan da 35'i çıkarttığımız zaman buradan 125 gelir. 125 metre olabilir maksimum. O zaman x'in değer aralığı en fazla 125 metre olacak ve en az da 100 metre olarak bulunacak. Şıklarımızda da doğru cevabın A seçeneği olduğunu görüyoruz. Bir mağazada bir günde satılan pantolon ve gömlek sayısı ve birer adetlerinin fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu mağazada bu ürünlerin satışından toplam 12.000 TL'den az gelir elde edildiğine göre satılan gömlek sayısı en fazla kaçtır? Şimdi tabloyu incelediğimizde satılan ürün sayılarını ve birer tanesinin fiyatları verilmiş. O zaman biz ürün sayılarıyla bir tanesinin fiyatını çarparak bu ürünlerin ne kadar gelir elde edildiğini bulmuş oluruz bu ürünlerden. O zaman şöyle yapacağız. Bir adet fiyatı 240 TL ise pantolonun, biz bunu 20 ile çarparak buradan elde edilen geliri bulacağız. Ve aynı şekilde gömleğin fiyatı da 180 olduğu için bu 180'i x ile çarpacağız ve bundan elde edilen geliri bulacağız. Şimdi 240 çarpı 20 artı 180 çarpı x diyelim ve ikisinin toplamı, yani bu ürünlerin satışından toplam elde edilen gelir 12.000 TL'den azmış. Yani az dediği için de küçüktür 12.000 olarak buradaki eşitsizliğimizi kuracağız. Şimdi burada çarpma işlemini yaptığımız zaman burası 4800 olur. Artı 180x küçüktür 12.000'den. Bizim amacımız x'i bulmak olduğu için yalnız bırakacağız. Yani 4800'ü karşı tarafa atacağız. 180x küçüktür 12.000'den 4800'ü çıkartınca 7200 kalır. X'i bulmak için her iki tarafı 180'e böleceğiz. Burada sadeleştirme yapacağız artık. 180'ler gidecek. Şurada sıfırlar götürecek birbirine. Ve 18'de de 72'yi sadeleştirirsek yukarıda 4 kalır. 4 ile 10'u çarptığımızda da burayı 40 olarak buluruz. Yani x'in değeri 40'tan küçük olacakmış. Şimdi biz zaten x'i bulacaktık. Elde edildiğine göre diyor gömlek sayısı en fazla kaçtır? Gömlek sayısı 40'tan küçük bir sayı ama en fazla dediği için alabileceği en büyük değeri de 39 olarak bulacağız. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Uzunluğu 800 metre olan doğrusal bir koşu parkurunda A noktasından başlayıp parkur boyunca koşarak B noktasına ulaştıktan sonra A noktasına geri dönmek bir tur sayılmaktadır. Bu parkurda ikinci turu koşan Efe bu turu tamamlamadan durduğunda A noktasına uzaklığı 10 metreden fazladır. Efe bu parkurda toplam x metre koştuğuna göre x'in alabileceği değerler aşağıdaki sayı doğrularının hangisinde gösterilmiştir? Şimdi A noktasından başlıyor. B noktasına gidip tekrar A noktasına dönünce bir tur oluyor. Yani bir turu mecburen atacak.
Yani iki tane 800 metre yol alacak ve başlangıç noktasına gelecek. İkinci turu atarken de A noktasına uzaklığı 10 metreden fazla olacakmış. Yani buradaki 10 metreyi en az gitmesi lazım. Ve topladığımız zaman buradaki sayıları 1610 olduğunu görüyoruz. Yani gittiği mesafe 1610'dan daha büyük olmalı. Ve daha sonra bir tane sayı daha bulacağız. Bu ihtimalimiz de şöyle. Yine bir turunu tamamlamış olacak. Yani gidip gelecek. Daha sonra bir tane daha gidip tam böyle gelirken 10 metre kala da duracak. Burası da 790 oluyor. Yani şuradaki 10 metreyi gelememiş olacak ve bu sebeple de yine A noktasına uzaklığı 10 metreden fazla olacak. Ve buradaki değerleri bulmak için de hepsini topladığımızda sayılarımızı buradan 3190 geldiğini söyleyebiliriz. Yani x'in alabileceği değer 1610'dan büyük olacak, 3190'dan da küçük olacak ve bunu sağlayan şıkkımız da A seçeneği olacaktır. Bir fabrikanın 3 farklı ürün bandında paketlenen ürün sayıları ve bu ürünlerin paketlenme süreleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu 3 bandın her birinde 1 dakikada paketlenen ürün sayısı bir doğal sayı eşit ve toplamları 13'ten azdır. Buna göre x'in alabileceği değer en fazla kaçtır? Burada bakıyoruz, K'ye bakıyoruz. Toplam süre 3 dakikada, ürün sayısı 15. Biz 1 dakikadakini bulacağımız için burada bir bölme işlemi yapacağız. 15'i 3'e böldüğümüz zaman 1 dakikada 5 ürün paketleniyormuş. L için bakalım. 16'yı 4'e böldüğümüzde buradan 4 ürün paketlendiğini görüyoruz. Ve M'ye geldiğimizde ürün sayısının bir doğal sayı eşit olduğunu ve toplamların da 13'ten az olduğu verilmiş. X'in alabileceği en büyük değer sorulduğu için 13'ten az olan en büyük sayı, yani toplamlarını 12'ye eşitlememiz lazım. 5 ile 4'ü topladığımızda 9 ve 12'den 9'u çıkarttığımızda 3. Demek ki burada paketlenen ürün sayısı 3'müş. O zaman şimdi x'in kaç olabileceğini bulabiliriz. X sayısını 6'ya böldüğümüzde 3 çıkmasını istiyoruz. Dolayısıyla x'in de buradan 18 olacağını çok rahat bir şekilde söyleriz. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Denge durumundaki eşit kollu terazinin kefelerinin konumu şekil 1'deki gibidir. Bu terazinin sol kefesine 1 adet 100 gramlık ve 3 adet x gramlık kutu, sağ kefesine ise 1 adet 250 gramlık ve 1 adet 60 gramlık kutu yerleştirildiğinde denge durumu bozulan terazinin kefelerinin konumu şekil 2'deki gibi olmuştur. Buna göre x'in alabileceği değerleri gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Şekil 1'de bir denge durumu var. Şekil 2'de ise sol kefenin daha hafif, sağ kefenin daha ağır olduğunu görüyoruz. O halde şöyle bir şey yazacağız. Sol kefe için 3x artı 100, Küçük olacaktır çünkü ağırlık olarak daha hafif, kütle olarak. Sağ kefeye geldiğimizde ise 250 ile 60'ın toplamı 310 olacaktır. Burada 3x'i yalnız bırakacağız ve 100'ü karşı tarafa eksi olarak göndereceğiz. 310'dan 100 çıktığı zaman 210 olacak. Her iki tarafı 3'e böleceğiz. 3'e böldüğümüz zaman da burada x'i tek başına bırakmış oluyoruz. 210 bölü 3'ten de 70 gelecek. Yani x 70'ten küçükmüş. O zaman şıklarımıza bakalım. X küçüktür 70'i arıyoruz. A seçeneği olamaz. B 210'dan küçük dediği için alamıyoruz. 70'ten küçük olacak. C x büyüktür 70 diyor. Bunu da alamıyoruz ama D şıkkına baktığımızda x'in 70'ten küçük olduğunu görüyoruz. Doğru cevap D seçeneği olacaktır. Aşağıdaki yakıt göstergelerinde ibrenin ucu 0 gösterdiğinde yakıt deposunun tamamının boş olduğu, 1 gösterdiğinde tamamının dolu olduğu, 0 ile 1 arasına eşit aralıklarla konulan çizgilerden herhangi birini gösterdiğinde ise kaçta kaçının dolu olduğu anlaşılmaktadır. Deposu 48 litre yakıt alabilen bir aracın başlangıçta deposunda 30 litre yakıt bulunmaktadır. Bu araç x litre yakıt tükettikten sonra yakıt göstergesindeki ibrenin ucu 1 bölü 4 ile 1 bölü 2 arasındaki bir değeri göstermektedir. Buna göre aracın tükettiği yakıt miktarını litre cinsinden gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öncelikle deposu tam doluyken 48 litre gösteriyorsa ve bu 4 bölmeye ayrılıyorsa 12 litre şeklinde gösterecektir tamamı dolu iken. Şimdi bu aracın başlangıçta deposunda 30 litre yakıt bulunuyormuş ve araç x litre yakıt tükettikten sonra yakıt göstergesindeki ibrenin ucu 1 bölü 4'ü göstermesi demek 48'in 4'te 1'ini göstermesi, yani 4'e bölersek 12'yi göstermesi, 1 bölü 2'si de yarısını göstermesi demek. 12 ile 24 arasında bir değer alacakmış. Biz de o zaman eşitsizliğimizi 12 ile 24 arasında olarak düzenlersek. Biz burada x'i arıyoruz. Aracın tükettiği yakıt miktarını. Şimdi burada x'i bulmak için şöyle yapacağız. Burada x'i tek bırakmanın yolu aslında hepsinden 30 çıkartmak. 12 eksi 30 küçüktür eksi x küçüktür 24 eksi 30 olacak. 12'den 30 çıkarsa eksi 18 küçüktür eksi x küçüktür eksi 6 olacak. X'in burada katsayısı negatif. Bundan kurtulmak için eşitsizliği eksiyle çarpacağız. Ve böyle yapınca da eşitsizlik yön değiştiriyordu hatırlarsak. Eksi 18 eksiyle çarpılınca artı 18 olur. Böyle yön değiştirdik artık. X'i yazdık ve tekrardan büyüktür işaretine döndü işaretimiz ve burayı da 6 olarak bulduk. Daha düzenli yazarsak 6 küçüktür x küçüktür 18 olarak da bulmuş oluyoruz cevabı. Doğru cevap D seçeneği olacak.
Uzun kenarlarının uzunlukları birbirine eşit, kısa kenarlarının uzunlukları 20 cm ve 8 cm olan dikdörtgen şeklinde iki karton şekil 1'de verilmiştir. Bu kartonlar şekil 2'deki gibi uzun kenarları paralel olacak ve sarı karton altta kalacak biçimde üst üste yerleştirildiğinde mavi dikdörtgenin uzun kenarı sarı dikdörtgeni iki eş parçaya ayırmakta ve eş parçalardan biri mavi dikdörtgenin altında kalmaktadır. Kartonlar şekil 2'deki konumlarındayken sarı dikdörtgen sabit kalmak üzere mavi dikdörtgen sarı dikdörtgenin üzerinde aşağı doğru x santimetre hareket ettirildiğinde sarı dikdörtgenin tamamı mavi dikdörtgenin altında kalmaktadır. Buna göre x'in alabileceği değerleri santimetre cinsinden gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Yani soru bizden şunu istiyor. Sarı kartonun görünmemesi için minimum ve maksimum mavi kartonu ne kadar kaydırabiliriz? Şimdi mavi kartonu bir defa 4 santimetre kaydırmamız gerekecek. Yani aslında sarının bir de görünmeyen kısmı var şurada 4 santimetre olarak unutmayalım. Mavi kartonu en az 4 santimetre aşağı kaydıracağız. Peki en fazla ne kadar kaydıracağız? Burada şuraya dikkat etmemiz lazım. Şurada sarının görünmeyen bir şu kısmı var. Şimdi biz mavi kartonumuzu aşağı kaydırmaya devam edeceğiz. Kaydıracağımız mesafe de şuradan bulunacak. Zaten şurayı bize 20 olarak vermişti. 20'den 4 çıkarttığımızda da 16 santimetre olarak buluruz. Yani 16 santimetre daha kaydırdığımız zaman dikkat edelim. Mavinin şuradaki kenarı ile sarının kenarı üst üste gelmiş olacak. İşte burası bizim son sınırımız olacak. Çünkü daha fazla hareket ettirirsek sarıyı görmeye başlarız. Yani şuradaki mavi koyu çizgimizin şu noktaya kadar hareket ettirme hakkımız var. Ve bunu indirdikten sonra, şu noktayı indirdikten sonra daha da indirirsek bu sefer sarıyı diğer taraftan görmeye başlarız. Yani özetle toparlayacak olursak en az 4 santimetre, en fazla da 16 santimetre hareket ettirebiliriz mavi kartonu. Doğru cevap A seçeneği olacaktır. Gülle atma yarışmalarında her bir sporcunun 3 atış yapma hakkı vardır. Bu 3 atıştan sonra sporcular gülleyi attıkları en uzun mesafeye göre büyükten küçüğe doğru sıralanır. Bu sıralama sonucunda sporculardan birinci sıradaki altın, ikinci sıradaki gümüş, üçüncü sıradaki bronz madalya alır. Bu yarışmada Cihan altın madalya, Dinçer bronz madalya kazandığına göre Fatih'in 3. atışında gülleyi attığı mesafenin metre cinsinden alabileceği değerler aşağıdaki sayı doğrularının hangisinde gösterilmiştir? Şimdi Cihan altın madalya almış. Şimdi birinci, ikinci ve üçüncüyü düşünelim. Birinci yarışmacı altın, ikinci yarışmacı gümüş, üçüncü yarışmacı da bronz madalya alıyor. Bir de dördüncü ve beşinci yarışmacılar var. Şimdi burada öncelikle atışlarına baktığımız zaman kimlerin en yüksek atışı yaptığını bularak başlamamız gerekiyor. Burak'a bakıyoruz. İkinci atışında en yüksek atışını yapmış. Cihan 19,86 yapmış. Dinçer 18,57, Erdal 18,44 ve Fatih'in durumunu şu anda bilemiyoruz. Ama Cihan'ın altın madalya aldığını biliyorsak demek ki en yüksek olan 19,86 metrelik gülle atma yarışmasında atış yapmış. Daha sonra Dinçer'e bakıyoruz. Dinçer bronz madalya kazandığına göre 3. sırada, yani Dinçer'in atışı da 18,57 olacak en yüksek atışı. Burada şuna dikkat ediyoruz. En yüksek atışları geçerli oluyor. Bunu da unutmayalım. Erdal'a geldiğimizde ise 18,44 ve Burak'a baktığımızda da 18,20. Şimdi Dinçer ve Cihan'ı yerleştirdik. Geriye Burak, Erdal ve Fatih kaldı. Ama 3. 18,57 olduğu için 4. mecburen şu anda Erdal görünüyor 18,44 olarak ve Burak da 18,20 olarak görünmüş oluyor. Fatih'in 3. atışında gülleyi attığı mesafenin metre cinsinden alabileceği değerler sayı doğrusunda hangisinde doğru gösterilmiştir diyor. Demek ki bu sırada da Fatih bir atış yapmıştır ve alabileceği değer aralığı da 19,86'dan daha küçük olacak. Aynı zamanda 18,57'den de daha büyük olmalı ki ikinci sırada tamamlayabilsin. Ve şıklarımıza baktığımızda da Denizli seçeneğinde bizim bulduğumuz bu eşitsizliği görüyoruz. Doğru cevap D olacaktır. Bir otelin her bir katındaki oda sayısının odaların bulunduğu katın numarasına göre değişimini gösteren tablo aşağıda verilmiştir. Buna göre bu otelde ikinci kattaki oda sayısı beşinci kattaki oda sayısından kaç fazladır? İkinci kattaki oda sayısı şu kısımda olacak. Yani bu 1 ile 4'ün olduğu aralıkta ve x yerine 2 yazarsak 10 çarpı 2'den, aslında şöyle uzun uzun yazalım, 90 eksi 10 çarpı 2 diyelim. Yani 90 eksi 20'den 70 oluyormuş. İkinci kattaki oda sayısı 70'miş. Beşinci kattaki oda sayısını da şuradaki eşitsizlikten bulacağız. Çünkü bu eşitsizlikte sağlıyor. X yerine de 5 yazalım. 50 eksi 5 çarpı 5. Yani 50 eksi 25 eşittir 25. 5. katta da 25 tane oda varmış. Kaç fazladır diye sorduğu için çıkartacağız. 70'ten 25'i çıkartırsak 45 olarak buluyoruz cevabımızı. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. İki farklı yüzme kursuna ait ücretler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Yüzme kursuna katılan bir kişi bir defalık kayıt ücreti ve devam ettiği her ay için aylık ücret ödemektedir. Tabloda ücretleri verilen kurslardan birine katılmak isteyen bir kişinin en az kaç ay kursa devam etmesi durumunda birinci kursa katılması daha ekonomik olur?
Şimdi en az kaç ay devam etmesi durumunda diyor. Biz x ay devam etsin diye değer verelim. Burada her iki kursa da x ay devam ederse birinci kursa katılmasının daha ekonomik olma durumunu inceliyoruz. O zaman birinci kursa ne kadar ödeyecek? Öncelikle bir kayıt ücreti ödeyecek 310 ve her ay sabit olarak da 40 TL ücret ödeyecek. Biz x ay olarak aldığımız için artı 40x diyelim. Küçük olacak. İkinci kurs için başlangıçta kayıt ücreti 130 artı her ayda 55 ödeyeceği için 55x olacak. Burada x'leri bir tarafta toplayacağız. 40x'i atacağız diğer tarafa. Orası 15x oldu. Ve 130'u da diğer tarafa atarsak 310'dan 130 çıkarttığımız zaman 180 oluyor. Ve her iki tarafı da 15'e bölmemiz gerekiyor ki x'in katsayısını 1 yapabilelim. 180'i 15'e böldüğümüzde burası 12 oldu. 12 küçükmüş x'ten. X'in en az alabileceği değer 13 olacak. Yani 13 ay geçmesi gerekiyormuş. Doğru cevap C seçeneği olacaktır.